Selamlar, hepinize merhabalar. Dün e, Bim'den şöyle bir yakından da göstereyim sizlere. Pembe renkli bir rimel aldım ve şu an bunu denemek istiyorum sizlerle. Ee, başta söyleyeyim ki bu bir makyaj videosu değil. Çünkü ben öyle çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Ee, bunu görünce şu anda dışarı çıkacağım, hazırlanıyorum. Sizlerle de bir paylaşmak istedim. Belki almak isteyenler olursa onlara da fikir olur en azından. Öncesinde şöyle göstereyim. Hyaluronik asit ile cildimi biraz bir nemlendireceğim. Ee, ben bu ürünü Procsin'den almıştım arkadaşlar ve gerçekten çok beğeniyorum. Ee, çok azıcık bir şey sürmeniz bile cidden yeterli oluyor. Ee, cildim benim biraz e, kurumaya meyilli bir cilt. Öyle olunca e, gün boyu inanılmaz güzel nemli tutuyor cildimi. Aynı zamanda eğer ki yağlı ciltleriniz olan varsa da bu ürünün e, yağlı ciltler için olanı da var. Onu da kullanabilirsiniz ama hani ben normal serumunu kullanıyorum. Ee, dediğim gibi cildim biraz kuru olunca en azından gün boyu güzel bir şekilde nemlendiriyor cildini. Üstüne de şöyle küçük, e, bunu da yine Procsin'den aldım. C vitamini serumunu kullanacağım. Bu arada soranlarınız olabilir. Hani bu tarz ürünler güneşe çıkmadan önce sürülmüyor gibi bir takım e, şeyler var. Hani bunları nasıl <laughs> kullanılacağıyla ilgili. Şöyle bir araştırma yaptım ben. E, gün içerisinde kullanabiliyorsunuz fakat eğer dışarı çıkacaksanız mutlaka güneş kremiyle desteklemeniz gerekiyormuş. Araştırmalarım sonucu bunu öğrenince günlük yapmış olduğum rutinimin, bakımımın içerisine de e, bu ürünleri de eklemiş oldum. Serumlarımı sürdükten sonra şöyle bir Bioxin'in güneş kremini kullanıyorum ben. Ee, oğlumun biraz güneşe karşı aşırı hassasiyeti var. Öyle olunca Bioxin'in bu güneş kreminden biraz memnun kaldık. Ee, hoşuma da gitti. Bu arada yine Procsin'den bayağı bir alışveriş yaptım. Şu anda ürün fiyatları inanılmaz uygun. Ee, bakalım onlar da e, yarın büyük ihtimalle kargom gelecek. Oradan da bir güneş kremi aldım. Gelir gelmez sizlerle hemen deneyip paylaşacağım bunu da. Evet, şöyle güneş kremi bu biraz e, fazla yağlı bir krem. Yoğun bir krem olduğu için çok fazla hani süremiyorum. Çünkü bu sefer cildimi çok fazla yağlı yapıyor. O yüzden hafif bir şekilde güneş kremimi de sürdükten sonra şimdi rimel kısmına geçebiliriz. E, bu arada sabahtan beri evde bir temizlik günü vardı. Kaç gündür e, çok detaylı bir şekilde evi temizleyemiyordum. Bugün hadi evdeyim, fırsat varken dedim. Şöyle bir yerleri süpürdüm, sildim, camları sildim derken biraz yoruldum tabii. Hemen hızlıca bir duş aldım. Hazırlanmadan önce de sizlerle bir video çekmek istedim. Ee, şöyle güneş, güneş kremi <laughs> diyorum. Rimelimi açtım. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Renk şöyle görüyorsunuz siz de. Çok tatlı bir pembesi var. Bakalım kirpikle nasıl duracak, çok merak ediyorum.
Videonun başında da söylediğim gibi hani ben çok öyle makyaj yapan bir insan değilim. O yüzden de bir makyaj videosu olarak bunu algılamayın ama yeni almış olduğum bir şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. E, ben cildim öyle çok fazla fondöten, işte bir şey, herhangi bir şey çok kullanan birisi değilim ama e, şuralarımda hafif hafif böyle bir lekelerim var. Onları kapatmak adına şöyle azıcık bir fondöten. Aslında normal bir kapatıcıyla da yapılabilir ama e, kapatıcım kalmadığı için fondötenimi kullanıyorum. Şöyle sadece e, yanak bölgelerime çok minik bir şekilde sürüyorum fondötenimi. En azından biraz daha e, makyajı daha aydınlık, daha güzel gösteriyor. Bu arada e, ben fondöten olarak da Flormar'ın ürünü kullanıyorum. E, kapatıcılık konusunda benim çok hoşuma gidiyor. Böyle çok cildi e, yağlı bir tabaka halinde de göstermiyor. Cildinizde de güzel, eğer tonunuzu bulursanız cildinizde inanılmaz uyumlu. Yani bunu sürdüğünüz zamanlarda hiç kimse yani fondöten sürdüğümü anlamıyor bile benim. E, sadece hafif bir şekilde, ben zaten dedim çok kullanan bir insan da değilim. Çok minicik bir fondöten benim için yeterli. Öyle olunca da bu cildimi kapatması, rötuşları, işte bir kusurları gizlemesi yeterli oluyor benim için. Almak isteyen varsa tavsiye ediyorum. Şimdi rimelimi sürmenin zamanı geldi. Çok merak ediyorum nasıl duracak. Bu arada ben böyle e, düşük göz kapağı olduğu için ben de e, rimel sürerken mutlaka bu her tarafıma taşırıyorum. O yüzden biraz benim için rimel sürmek zor oluyor. Ee, çok kalın fırçalı rimelleri onun için tercih edemiyorum. Çünkü biraz kalın olduğu zaman mutlaka göz kapaklarında değme olasılığı daha yüksek oluyor. O yüzden daha ince fırçalı rimelleri tercih ediyorum. O yüzden bu ürünün fırçası benim için ideal. Ee, bu arada hani böyle e, hani çok aman aman bir, bir etki beklemeyin rimelden. Güzel, fena değil. Ama hani böyle kirpiklerinizi işte şu kadar uzattı, şöyle kıvrık gösterdi falan gibi de olmuyor tabii. Hani yaz ayı için bence güzel olabileceğini düşünüyorum. Hani hafif bir rimel bile sadece bir de renkli bir rimel olduğu zaman hani başka bir göz makyajı yapmanıza da hiç gerek kalmadan güzel bir şekilde sizi tamamlar diye düşünüyorum. Özellikle tatil bölgesinde akşamları rimelinizi sürün çıkın sadece. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmaz. Bu arada bunun e, mavisi sanırım vardı. Bir de turuncu rengi vardı. Ben önce bir pembesini alıp denemek istedim. Eğer beğenirsem hani ona göre diğer renklerini de alayım diye. Şu anda hoş duruyor. Bakalım bittikten sonra özellikle de e, ışıkta nasıl olacak. Onu da gördükten görünce eğer beğenirsem diğer renklerini de alacağım.
Rimeli sürdüm. Yani rimel fena değil aslında. Hani benim çok öyle yoğun bir kirpiklerim olmamasına rağmen güzel durdu. Şu an kamera ışığında bu belli olmuyor. Birazdan e, balkonda gün ışığında da çekeceğim en son halini. Tabii biraz fazla böyle pembe pembe oldum gibi geldi bana. O yüzden şöyle kirpik diplerime çok hafif bir e, mavi sürmek istiyorum. Hani en azından o e, yoğunluğunu biraz olsun kırsın istedim. E, kalem böyle şey e, fardan sürüyorum arkadaşlar bunu da. Böyle çok yoğun olmayacak. Yani hafif günlük bence ideal bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Son olarak da allığımı süreceğim. Onu da şöyle göstereyim. Gratis'ten almıştım ben bunu arkadaşlar. Gratis markası. Ee, beğeniyorum. Böyle hafif bir e, ışıltı veriyor. Çok öyle yoğun bir renk olarak da yok. Hafif böyle bronzluk da verip ışıltı veriyor sadece cilde. Çok koyu olmamasını da seviyorum. En azından e, ya dediğim gibi hani makyaj öyle çok abartı yapan bir insan olmadığım için hafif şeyler tercih ediyorum ben. O yüzden de bu kullanmış olduğum ürünler benim hoşuma gitti. Gene de fikir olsun. Eğer benim gibi bu şekilde çok yoğun makyaj yapmayanlarınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim hoşuma gitti yani gerçekten pembe ve mavi de bu arada çok güzel durdu. Detayları yakından göstereceğim sizlere birazdan. Makyajım bitti. Şimdi giyinip üstümü hazırlanıp geliyorum yanınıza. Şöyle göstereceğim. Rimelimi sürdüm. Bakın yakından da göstermek istiyorum sizlere. Biraz sanırım maviliklerine fazla sürmüşüm. Çok aşırı sanki belli olmadı gibi ama benim hoşuma gitti. Aşırıyı fazla sevmediğim için de şu ayar benim için güzel. Dediğim gibi yine özellikle yaz akşamlarında yani başka bir makyaj yapmaya gerek yok. Çünkü hava çok sıcak olduğu için zaten insan makyajı falan yapamıyor. Sadece rimelini sür çık. Şöyle yakından gösteriyorum bakın kızlar. Bence gayet güzel. Hatta eğer kaldıysa diğer renklerini de kesinlikle alacağım. Çünkü bunu ben çok beğendim. Çok <laughs> bu sıcakta en güzel gidecek olan şey sanırım bu soğuk kahve. Bir yandan da kahvemi yapacağım. Harika, buz gibi, oh mis gibi <laughs> diyorum. E, saçlarıma şöyle Procsin'den almış olduğum bir bumlar, biliyorsunuz siz de, ben bunları çok beğeniyorum. E, bitmek üzere, umarım kargom bir an önce gelir. E, benim saçlarım sarı ve aşırı yıpran, yıpranmış bir saç. E, açıcı işlemleri birkaç kere uygulandığı için çok fazla yıpranık. Bu ürünü ben cidden çok beğendim. E, o kadar yumuşacık yapıyor ki bakın şu anda direkt havluyu çıkarttım, görüyorsunuz.
Yani bakın şöyle hatta gö- gösteriyorum sizlere. Ee, çok yıpranıyor ve taraması imkansız, yani çok zor. Ama e, bu ürün ne saçta bir ağırlık yapıyor, ne işte yağlı hissi veriyor. O kadar güzel ve anında yumuşacık yapıyor ki yani benim bu saçıma bile böyle geldiyse kesinlikle size bakın şu anda sürdüm. Hiç taramadım daha. Görüyor musunuz? Az öncekinden eser kalmadı. Yani ben bunu bayılıyorum. Almışken birkaç tane aldım. Stok yaptım ve şu an çünkü inanılmaz güzel. Ben elli liraya almıştım o zaman bunları. E, şu anki kampanyasında kırk lira. on lira daha ucuz. Tavsiye ediyorum. Kampanyada hala devam ediyormuş. Yani ben bu saç maskelerine bayılıyorum. Çok uzun zamandır, yani sarıya döndüğümden beri özellikle uzun yıllardır bunları kullanıyorum. Çünkü bu saçlarıma en iyi bu geliyor <laughs> gerçekten. Bu arada çok dökülüyor saçlarım, inanılmaz. Ee, saç dökülmesi için de daha önce de bu kısa videolarımda da paylaşmıştım. Belki görmüşsünüzdür biberiye suyu. Bir süredir e, düzenli yapamıyorum. Gene tekrardan başladı dökülmelerim ama uzun bir süre düzenli kullandığımda cidden faydasını gördüm. Saçları çok daha güzel yapıyor. Bu arada bakın kayıyor yani resmen. Gördünüz mü? Harika bir ürün. Bayılıyorum buna. <laughs> Saçlarımı o kadar kolay bir şekilde tarayabiliyorum ki bunun sayesinde. Bakın. Bayıldım. Kokusu da çok güzel ve kalıcı da bir kokusu var. Hani öyle hemen uçup gitmiyor. O yüzden çok seviyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Bunun diğer ürünleri de var. Hani sadece bu aynı işlevi değil. Yani bu Boom serisinin özellikle çoğu ürünü aynı. Tabii ben bu arada denemek için şeyi de aldım. Turunculaşma karşıtı bakım kremi vardı. Onu da aldım. Durulanmayan bakım kremiymiş o da. Onu da denemek için sabırsızlanıyorum. Evet, giyindim, hazırlandım, makyajımı da yaptım. Çok hafif, fresh bir şekilde makyajımı da biliyorsunuz. Elbisemi de şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir elbise tercih ettim. Ee, bu sıcak havada gerçekten çok güzel oluyor. Takı olarak da öyle çok fazla bir şey takmıyorum zaten. Bir kolyem var. Saçlarımı da kurutmayacağım. Zaten dışarı çıktığım anda inanıyorum ki hemen anda kuruyacaktır. Ee, şöyle saçlarımı tekrar göstereyim sizlere. Yani bu kremleri cidden e, tavsiye ediyorum. Bakın yumuşacık bir saçlarım oldu. Yanisi öyle. <laughs> Evet, ben hazırım şimdi. Dışarıda ufak işlerim var. Onları halledeceğim. Hoşçakalın.